Ragnar'ın oğulları, destanlar ve gerçekler. Ragnar Lothbrok, Viking efsanelerinin en tanınmış kahramanlarından biridir. Ancak bu video, onun oğullarının varlığının gerçekliği üzerine odaklanacak. Ragnar'ın oğulları genellikle oldukça maceraperest ve korkusuz olarak betimlenir. Ancak bu betimlemelerin ne kadarı gerçek, ne kadarı mit? Birçok tarihçi ve araştırmacı, Ragnar'ın oğullarının gerçekten var olduğunu ve Viking toplumunda önemli roller oynadığını savunuyor. Onların hikayeleri, Viking kültürünün anlaşılması için kritik bir öneme sahiptir. Bununla birlikte, bazıları Ragnar'ın oğullarının sadece efsaneler olduğunu ve gerçek tarihte herhangi bir izlerinin olmadığını iddia ediyor. Bu video, bu tartışmayı çözmeye çalışacak. Ragnar'ın oğulları hakkındaki bilgileri derinlemesine incelemek, onların gerçek hayatlarını ve efsanelerin doğruluğunu anlamamıza yardımcı olacaktır. Ama sonuç ne olursa olsun, onların hikayeleri Viking tarihinin ayrılmaz bir parçasıdır. Sonuç olarak, Ragnar'ın oğulları hakkında daha fazla bilgi edinmek, Viking tarihi ve kültürü hakkında bilgilerimizi derinleştirecektir. Bu video, bu bilgiyi sizlerle paylaşmayı hedefliyor.